Abla.
Nisa ne oldu? Nisa salona koş. Nisa eğil. Kapıyı nasıl açtı ya bu?
Bilmiyorum ki. Abla içeride geziyor.
Nisa bu tarafa döndü.
Abla salona girerse ne yapacağız?
Bilmiyorum ki, burada sıkıştık kaldık.
Ne için gelmiş olabilir?
Aa, dondurma.
Evet, dolapta vardı.
Nisa koş, dolaba gidiyoruz ama balkondan. Nisa gel gel.
Abla bir poşet.
Hadi açalım.
Abla bana da versene.
Al al.
Abla çabuk geliyor. Kaç tane var abla orada?
Burada bir sürü var Nisa. Geldiğinde bununla gönderebiliriz. Veriyormuş gibi yapalım ama vermeyelim.
Aynen. Buraya doğru geliyor.
Nisa içeri girdi.
Aa!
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 Nisa böyle olmayacak, kaç. Aa! Aa! Aa, çabuk kaçın.
Aa!
Gelin bakalım buraya. Gelin bakalım buraya. O dondurmaları bana verin. Neredesiniz? Gördüm. Aa, dondurmayı bana ver. Dondurmaları bana ver. O dondurmaları bana ver artık yavrum. O dondurmaları bana ver dedim sana. O dondurmaları bana ver dedim sana. O dondurmaları bana verin dedim. O dondurmaları bana verin. O dondurmaları bana ver. Nerede bunlar? Bakalım nereye saklandılar. Bana dondurma lazım. O dondurmaları bana verin. Bana dondurma lazım. Çocuklar. Ah. Dondurmaları bana ver. Gel buraya. Dur, küçük fare nerede? Dondurmaları bana ver. Gel buraya. Gel buraya, dondurmaları bana ver. Dondurmaları bana ver. Bir tane Twister, bir tane Algida. Ne olur dondurma lazım bana, ne olur. Oyundan kaçtım geldim, dondurma ver. Aa, oyundan kaçtım geldim, dondurma ver.
Aa, arkana bak, arkanda çok kötü bir şey var.
Beni kandıramazsın, dondurma ver.
Arkanda bir sürü dondurma var.
Aa!
Nerede dondurma? Burada dondurma yok. Aa, dondurma. Dondurma kaçtı. O dondurmaların hepsini alacağım. Nerede? Lütfen bana dondurma verin. Lütfen. Lütfen. Minik fare, sen de o çantanın içindeki dondurmaları bana ver. Şuna bakar mısın? Hepsini almış.
Arkanda bir sürü dondurma var.
Nerede? Burada dondurma yok ki burada. Hani nerede dondurma? Kaçtı. Minik fare kaçtı. Ah.
Baksana dışarıya dondurmacı geziyor. Bak.
Nerede dondurma? Burada dondurmacı yok. Ah, kaçıyor.
Getirin dondurmaları. O dondurmalar benim. Hepsini alacağım sizden. Hepsini alacağım sizden. Küçük fareler sizi. Beni kandırıp kandırıp saklanıyorsunuz. O dondurmaları bana ver. Ver o dondurmaları bana. Ver buraya. Dondurmaları bana ver. Aa,
Ay!
dondurmaları bana ver. Dondurmaları bana verir misin?
Hayır. Verecek gidecek misin?
Evet gideceğim. Dondurmaları bana verirseniz gideceğim, tamam mı? Dondurmaları bana verin gideceğim. Hadi verin bana.
Masanın üstüne koyuyorum.
Tamam, masanın üstüne koy.
Çek anne.
Çek şu ellerini.
Çek.
Tamam, ellerimi çektim. Dondurmalarımı alacağım. Ah, aldım.
Nasıl üstüne diyor?
Hani birkaç tanesini alacaktın?
Birden hepsini yiyiverdim.
Tam diğer geldiğimizde gel ama burada olma, tamam mı?
Anlamadım ki ben diğer geldiğimizde daha fazla dondurma bulundurmanızı isteyecektim.
Burada bulunduracağız ama gelmeyeceksin bir daha, tamam mı?
Ama bir dahaki sefere buraya koyun dondurmaları.
Tamam.
Altta kim oturuyor? Bir de onlara gideyim. Algida falan mı var?
Evet.
Evet.
Çocuklar da var dediniz değil mi?
Evet.
Evet evet. Çocuklar olduğu için hep dondurma alıyorlar.
Tamam, o zaman oraya gidiyorum ben. Şimdi kapı nerede? Kapıyı gösterin bana. Düşün önüme. Önüme düşün, kapıyı gösterin bana. Asansörle mi ineceğim oraya?
Dikkat ol efendim, yine Evet.
Bir kat mı? Bir kat aşağıda mı?
Evet.
Tamam. Kaç numaraydı?
yirmi dört.
Tamam, yirmi dört mü?
Evet.
yirmi dört numara mı? Tamam. yirmi dört numara mı dedi? yirmi dört numara dedi değil mi o? Bakayım. Aa, yirmi dört numara. Zile basalım. Aa, kapı açık değil. O zaman vuralım.
Ne oluyor orada?
Eyvah, burada kim oturuyor ya?
Kardeşimi kaçırıyor.
Tenge tenge, I dento, tenge tenge.
Hey dur, getir kardeşimi.
I dento, I am okay, I dento, my is okay, I dento. Atikotorio Mall. Tenge tenge, I dento, tenge tenge, I dento. Thank you so much, I dento. I am okay, I dento, my is okay.
Eyvah, arabaya bindirdi.
I dento. Thank you so much, I dento. I am okay, I dento, my is okay. I
Eyvah gittiler, peşlerine düşmeliyim.
Hey, nereye gidiyoruz?
Tenge tenge I dento. Tenge tenge I dento. Thank you so much I dento. I am okay I dento. My is okay.
Dur dur şu arabayı, ineceğim.
I dento. Tenge tenge I dento. Thank you so much I dento.
Hey, sana diyorum.
I am okay I dento. My is okay I dento.
Ne yapıyor bu ya?
Atikotorio Mall.
Çok sıkıldım of. Aa, burada dondurma varmış. Yiyeyim bari. Hmm. Sen dondurma canavarı mısın? Bu arabada da her yer dondurma. Of abla ya, neredesin? Kurtar beni. Nereye gidiyor bu ya? Nereye getirdi bu beni ya? Hey, ne oynayıp duruyorsun? Aa, durdu.
Aa araba durdu. Şimdi operasyon yapalım ve kardeşimi kurtaralım.
Nereye getirdi ya bu beni?
Şuna bak ya, kaçırıp getire getire bizim yazdığım buraya getirmiş. Aa buraya gelmişken evdeki nörfleri alayım bari.
Hey, ne yapacağız burada? Niye geldik? Anlamıyorum ne dediğini. Ne? Ben soru soruyorum, bu oynuyor ya.
Bu nörfler de iyi oldu ya. Nisa'yı bunlarla kurtarabilirim. Şu taraftan yetişirim. Aa evet burası çok iyi, yaklaştım arabaya. Aa ne yapıyor bu? Bekle Nisa, kurtaracağım seni. Aa dışarı bakıyor.
Ne yapıyor bu? Yukarı çıktı.
Birazdan beni ablam kurtaracak, görürsün.
Nisa'nın sesini duydum.
Ah, ablamın sesini mi duydum? Vallahi şimdi hapı yuttun ha, ablam geliyor.
Senin elinden kardeşimi kurtaracağım ve seni yakalayacağım.
Eyvah, şimdi ne yapacaksın bakalım. Nasıl kızdırdım seni?
Biraz daha yaklaşmalıyım.
Ablam sandalyelerin oraya kadar gelmiş.
Hadi bakalım Nisa'yı kurtaralım. Acaba ön kapıdan mı girsem arka kapıdan mı?
Of abla hadi.
Evet evet bagajdan girelim. On adım kaldı. Sekiz adım kaldı. Yedi adım kaldı. Beş adım kaldı. Dört adım kaldı.
Ne yapıyorum, içeri gir içeri. Ablamı görecek. İn oradan. Ablamı görecek bu. Kıpırdamıyor bile. Abla koş, tuttum. Abla neredeyse çabuk tuttum.
İki, bir. Evet bagajı açtım. Bu ne ya? Çekil şuradan. Buradan girebilir miyim ben? Yok ya buradan olmayacak. Ben ön kapıdan gireyim. Ana açığa çıktı. Nasıl bir şey ya bu? Ne istiyor bizden bu?
Beni kaçırdığına pişman oldun değil mi? O nereye gidiyor bu? Dışarı çıkıyor. Abla koş, çıkıyor bu.
Bekle Nisa, kurtaracağım. Şu taraftan mı gitsem acaba? Evet bir de buradan deneyeyim. Yok ya buradan da olmayacak. Başka bir yerden girmem lazım bu arabaya. Arabayı kilitledi bu. Ne yaparsan yap kurtaracağım kardeşimi ve yakalayacağım seni. Nasıl gireceğim ben buraya? Nasıl gireceğim? Aa bu cam açık. Buldum Nisa, bu cam açık. Buradan kapıyı açabilirim. İlerleyelim. Nisa bekle, yakalayacağım onu.
Abla neyi yakalayacaksın, gitti ya.
Gitti mi?
Ama evinin nerede olduğunu gördüm.
Nasıl yani Nisa, evinin nerede olduğunu görebildin mi?
Evet, nerede olduğunu biliyorum.
Nisa hadi gel gidelim o zaman, bulalım şunu.
Abla ben buradan açamıyorum, kapı kilitli.
Aa doğru ya, tamam ben açıyorum.
İşte abla buraya girdi.
Demek ki ormanın derinliklerinde.
Evet abla buraya girdi. Peşinden gidecek miyiz? Hava da kararıyor gibi.
Aynen, birazdan hava kararır.
Abla yarın mı devam etsek?
Neyse onu sonra yakalayacağım.
Aa!
Ne oldu?
Havuzu önce ben atlayacağım.
Ha? Hey!
Mira arkamdan gelen sen misin?
Hayır Nisa, o ben değilim.
Ee benim arkamdan gelen kim?
Nisa yakalanma.
Eyvah kapı açık kaldı.
Nisa kapıyı neden açık bıraktın?
Ee kapı açılmamış.
E o zaman Nisa, bu evin kapısı mı açılmış?
Mira bu evin kapısı açılmış.
Kapıyı kim açtı ya?
Saklan.
Saklan.
Mira saklandın mı?
Nisa saklandım ben.
Mira içeri biri girdi.
Evet Nisa içeri biri girdi.
Mira tabletten çek oyu gerçek oldu.
Nisa çıkamıyorum ki.
Mira benimki de dondu, hareket etmiyor.
Nisa benim de bağlantı kesildi.
Mira çabuk olmamız lazım, içeri girdi.
Olmuyor Nisa, olmuyor.
Mira içeri giren kim görebiliyor musun?
Nisa göremiyorum.
Mira bizim odaya girdi.
Nisa odaları geziyor. Oyundan hemen çıkmamız lazım.
Olmuyor Mira olmuyor, çıkamıyorum.
Nisa buraya geliyor.
Mutfağa girdi.
Ne arıyor bu ya?
Bilmiyorum ki Mira, ben de anlamadım.
Nisa buraya geliyor. Yerimizi değiştirmemiz lazım.
Mira aynen bizi burada görecek.
Nisa bu odaya girdiği zaman balkondan kaçıyoruz.
Aa Mira süper fikir, tamam.
Nisa arkası dönük. Aynen Mina, kaçmanın tam zamanı.
Hadi Nisa masanın altından.
Tamam Mina, masanın altından kaç.
Nisa takip et.
Mina nereye gitti bu?
Nisa başka yere saklanalım. Nisa kapı çaldı.
Aa babam geldi Mina.
Eyvah, Scary Teacher'la karşılaşacak.
Kim bilir ne olacak?
E bu kapı niye açık? Nisa, Mina, size bakın neler aldım. Nerede bunlar? Ne oldu? Ne oldu bu sessizlik ne? Ne yapıyorsunuz burada? Ne oldu?
Baba Scary Teacher geldi.
Kim geldi?
Scary Teacher.
Scary Teacher mı? Hangisi?
Yaşlı olan.
Yaşlı olan mı?
Evet böyle saçları kahverengi.
Saçları kahverengi olan mı? Eyvah. Nerede? Scary Teacher için var ya, müthiş bir planım var.
Baba burada.
Nerede? Orada mı? Nisa, Mina orada mı? Gördünüz mü? Ne yapıyor? Bakayım. Yok ya, Scary Teacher nerede? Aa gördüm. Gördüm içeride. Şimdi içeri giriyoruz, tamam mı? Şimdi içeri giriyoruz ve onu yakalayacağız. Evet, aç dediğim zaman aç Nisa şunu. Mina açıyoruz. Nisa aç. Aç Nisa. Girelim şunu yakalayalım. Bizim eve girmiş. Scary Teacher. Eyvah, yaşlı olan. Aa Nisa yaşlı olan. Aa. Evet Nisa'ya bak, eğildi gidiyor. Önüne çıkacağız şimdi. Dur, ne yapıyor bu, donmuş kalmış. Mina, Nisa bu donmuş kalmış. Ne yapıyor bu, donmuş ya. Yazık. Kocaman kadın donmuş. Bir şey mi yaptınız siz buna?
Baba yok.
E siz de bir şey yapmadınız. Neden donmuş kalmış? Yürüyün şuna bir soralım ya. Mina poşeti açsana, şekerleri göster. Evet, hareketlenirse şekerleri gösteririz. Yürü kapı. Hayır, ayaklarının önünde açalım Mina, burada değil. Ayaklarının önünde açalım. Evet, tam orada aç. Mina tam önüne koy. Mina oraya dök. Dök hepsini.
Dök Mina dök dök.
Aa, bu yazlık donmuş kalmış Nisa.
Evet.
Tamam, hepsini döktük. Elinize, elinize alabildiğiniz kadar şekerler alın, tamam mı? Tam önüne duralım şöyle. Aa, bizim bunu çözmemiz lazım. Çözmemiz lazım Nisa. Ne gösteriyorsun? Bakalım gel gel, önünde Nisa burayı görüyor. Orayı görmez ki. Hey, bunları versek çözülür mü? Çözülmez ya, hiç çözülecek gibi durmuyor. Nisa, Mina bu. Ne olmuş yazık buna? Aa, ne olmuş şuna bakar mısınız? Yazık ya. Nisa, Mina gel. Hadi şu şekerleri uzatalım da şuna. Al al, şekerleri veriyoruz sana. Çözülsene. Aa, çözülmüyor. Başka bir şey mi istiyor Mina bu Nisa? Başka bir şey mi versek acaba? Aklınıza başka bir şey geliyor mu? Aa, başka ne ister ki bu? Bak bunları verelim. Koyun koltuğun üstüne. Mina koltuğun üstüne koyun kuzum. Evet.
O belki utanıyordur.
Nisa onları da koy. Ne?
Utanıyordur. Aa baba bak.
Utanıyor mudur? Yok be. Ah, dev yumurtaları verin. Dev yumurtayı. Mina birini sen ver. Al. Al. İstiyor musun? Ha, aldı. Yine aynı. Aldı ama çözülmedi bu Mina. Ne yapacağız?
Balonları verelim.
Çözülmedi ki bu. Balonları mı? Balonları da ver. Ver Nisa, Mina sen. Mina senin balon nerede? Nisa ver ver. Ver kuzum ver. Nisa, Mina balonları da verin. Al bakalım, balonları da aldın. Aa, Scary Teacher yaşlı olan sana balon da verdik. Hadi git. Mina, Nisa bu başka bir şey mi istiyor acaba?
Baba ne bileyim.
Vallahi benim de aklıma bir şey gelmiyor. Ne istiyor olabilir bu ya? Mina, Nisa.
Aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi Mina?
Telefonları istiyor olabilir.
Telefonları istiyor olabilir. Doğru, telefonları verelim. Belki telefonu yoktur, yazık garibanın. Telefonu yoktur. Verelim, belki telefon istiyordur, söyleyemiyordur. Al bakalım. Scary Teacher yaşlı olan telefonları istiyordur.
Bunu bırakalım.
Tutamıyor ki yazık. Balonu bırak, telefonu ver. E, e, yok yine çözülmedi.
Baba!
Yine dondu.
Baba!
Yine dondu, kıpırdamıyor.
Baba buldum buldum.
Ne oldu, ne buldun?
Baba şimdi arabadan anahtarı verelim.
Arabaların anahtarını mı?
Evet. Evet.
Mina getirin, bir iki arabanın anahtarını da getirin.
Bak burada.
Belki arabanın anahtarlarını istiyordur. Ver bakalım Mina. Aa, beyazı Mina veriyor, siyahı da Nisa veriyor. Verin bakalım, belki arabaları istiyordur ama söyleyememiştir gariban. Arabaları mı istiyordun sen?
Aa.
Aa, Mina arabaları istiyormuş.
Baba kayboldu.
Aa, aa kayboldu.
Kayboldu.
Scary Teacher kayboldu ya. Yazık, arabanın anahtarını istiyormuş. Aa, biz ne yaptık? Mina biz ne yaptık? Telefonları verdik. Arabaların anahtarlarını da verdik. Sap gibi kaldık. Ya biz ne kadar safız. Enayi miyiz biz? Neden arabamızı verdik? Neyse telefonları da verdik Mina. Allah'ım ya Rabbim. Aa, bir şey diyeceğim. Fazla uzaklaşmadan, fazla uzaklaşmadan koşun. Koşun, yakalayalım şunu. Yürü koş. Mina, Nisa koşun.